dördün aksesuarları. Yani Guitar Hero'su olsun, işte e, V R olsun ya da ne bileyim Just Dance olsun. Bu tip aksesuarlar maalesef Türkiye'ye getirilmiyor. Çok yüksek maliyetlerden dolayı.
Abi ne yaptın?
Ve biz bunları yurt dışından temin etmek istediğimizde atıyorum bir takım nereden baksanız altı bin liraya falan mal oluyorsa sadece bir Guitar Hero'nun seti ortalama dört dört buçuk bin liraya mal oluyor.
<laughs> Aa, dur bir dakika, bunu görmem lazım. Helikopteri düştü amına koyayım. Emre parayı malum yöntemle yaptıysa orta parmağınla gözlüğünü düzelt. Nasıl yani? Anlamadım dediğini. Ben galiba gelin almak yerine Clio alacağım. Çünkü e, hem uzun vadede daha mı az masrafsız. Dizel zaten. Masrafı daha düşük. Hem de biner gezersin onu. Daha ucuza geliyor çünkü. Bu ne abi? Kalk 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 kalk. Baba B B S usul jantlar. Rengi güzel. Rengi güzel. Şöyle göte bakalım. Yakma arabanı. Ne şov mu yapacaksın alevli? Ha, alevle şov yapacak. Yap bakayım. Adam kendi gösterisini hazırlamış. Adamı da yaktın arada ama kendine gösteri... <laughs> Abi şovu beğendim. doksan beş veriyorum. Adam kendi şovunu hazırladı lan. Benzinini döktü, yaktı, şov hazırladı. doksan beş abi. Araba çok güzel değil ama şovu çok güzel. Satış çok iyiydi lan. Ben üründen çok etkilendim.
Ben alırdım vallahi. Direkt alırdım ben.
Ben üründen çok etkilendim. Sunum çok güzel. Ucumu içine alabiliyorum.
Buraya nereden geldik ya?
Lan adam bir mouse sordu ama.
O yüzden ben bu mouse seviyorum.
Adam mouse oldu.
Ama sen mesela büyük seviyorsundur. Yani böyle işte yanları kabarık olsun falan. Senin için farklı modeller mevcut.
Emre bir şey söyleyeceğim.
Efendim?
Sen ne anlattın?
Mouse anlatıyorum.
Ama büyük daha iyi değil mi Emre?
Ben küçük seviyorum.
Abi elin güzel kavruyor ya büyük olunca.
Hareket ettirirken yorulmuyorsun.
He.
Kablo takılmıyor ya bir yere.
Bazen bir de sensin çok şeyse yukarı aşağı yapıyorsun. O biraz büyük olması lazım onun yani.
Tabii. Tabii.
Ama işlev de önemli ya.
Sonuçta bütün gün avucunu alıp elinden içine tutuyorsun ya.
Öyle Abi öyle bir şey yok.
Gemidekileri de yakmayın abi. Birbirinizi öldürmeyin. Crest hazır mısın abi? Evet diyor. Arkadaşlar. üç, iki, bir, başla.
Adam roketi gemiye sıktı. <laughs> Bak bu kilo almaya ilk başladığım dönemden. Mithat Paşa Teknik ve Endüstri Meslek Lisesi Müdürlüğü.
Bu kırılınca ne kadar bantlarsanız bantlayın, yapıştırıcı uhu muhu. Aa, hiçbir şey olmaz. Eskisi gibi olur mu? Abi dünya kısa dünya. Yarın bir gün ölüp gideceğiz yani. Ne gerek var böyle? Eğlenelim. Eğlence sektöründeyiz. Oyunumuzu oynayalım, eğlenelim. Yarın bir gün ben olmayacağım. Ha?
<laughs> Maga be.
Ölüp gideceğim.
Ver lan şunu. Bokunu çıkar.
Adonis gibi herif amına koyayım. Ben de isterdim öyle yakışıklı bir şey. Gerçi zayıflasam belki olur ama. Ben de isterdim yani. Böyle var ya karizma şey. Adam neydi o Thor'u oynayan aynen. Neydi adamın adı? Chris Evans. Chris Evans gibi adam lan. Kıskandın mı diyor. Kıskandım tabii amına koyayım.
sekiz bin altı yüz bak. Şunu şunu beğendim. Bunu arıyorum.
Kendini kargoluyor bildiğimiz. Şimdi ise hiç vakit kaybetmeden videoya geçelim. Bu arada uçaklarla ilgilenen arkadaşlarımız varsa aşağıda açıklama kısmına bıraktığım Instagram linki.
Abi adamsın, başarıların devamını dilerim. Abi mi? Küfür mahiyetinde söylemiyorum ama ananın amından mı yazdım bu yorumu? Abi mi? Alırsınız. Moraller yüksek. Taktikleri iyi. Hadi support. Bu senin maçın olacak ya. Hadi support. Bu senin maçın ya. Hızlandıralım. First Blood kimden gelecek? First Blood'ı midde bizim çocuk verdi. Üz- Bu konuda çok da haksız değil. Yani ben <laughs> şimdi birine mesela yapayım mı bunu? Eray burada mısın? Eray! <laughs> Eray! Şimdi mesela bu sorun mu? Şey mi? Her şey yolunda mı dedim Eray'a sizce? Değil, Tahtakale'de her gün yapıyorum. <laughs> üç üstte beş altı dişim var. <laughs> Oğlum bazen şu çok seviyorum ya. Adam şey dedi, her gün yapıyorum Tahtakale'de. İki tane dört tane altı dişim kaldı. Ay. Ay. Ledman'a iki tane ben.
Ya.
Hey everybody, I'm Blitz and welcome to Anno twenty-two oh five.
Ha bundan geliyormuş.
So last episode we ended up trying to get the hundred fifty thousand investors,
Bu nasıl bir ses kontrolü lan adamdaki? Everybody, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte
but we've had a small setback.
Pestentize çok hızlı çıktı herif, başka biri konuşuyor zaten.
Uh, evidently we ran out of resources.
Ya dur bakayım.
Motora gerek yok, Eray mı var?
<laughs> Eray ben sana biniyorum.
<laughs> Ya hayır Emre bak yapma şunu ya.
Ben Eray'a bineceğim.
Gülme Emre gülme.
Ananı sikeyim oraya gülmüyor. <laughs> Üstüne bir araba düştü.
Ne oldu?
And the people just stare, so
Aramıza saldırdılar.
you heard, because my side mirrors flap like a fucking bird.
Durma lan. Çalış. Heh.
For the fools.
Çekeceğim. Elinize roket alın arkadaşlar. Elinize roket alın. Roket yoksa taramalı tüfek bir şey al. Varsa roket. Arkadaşlar. Sesimi duyduğunuz anda
Mesai gene mi bitmedi amına koyayım ya?
sesimi duyduğunuz anda arabalara roketleri yağdırıyorsunuz, tamam mı? üç iki bir yağdırın. Çok güzel. Bu nerenin kötüsü lan?
Ya da kapıyı kapatsana.
Ananın ama oğlum seriye geçtiler. Artık aralık da vermiyor. Verdi. Hayalimde yukarıda ne yapıyorlar biliyor musun? Yukarıda bak şarkıyı açtılar. Aldılar ellerine matkapları. Şöyle iki tane matkap aldı eline. Hmm. Yoruluyor. Biraz da bu duvara.
Böyle bir ortam olması lazım. Çünkü başka hiçbir şey
On üzerinden kaç verirsin? Çocuğa ha dış görünüş olarak. Yakışıklı mı değil? Güzel değil, oy vereceksin. On.
garip bir şekilde cool'luğa girme oluyor. Şu matkabı alacağım. Götünün deliğini böyle oyacağım. Amına kodumun çocuğu. Şu sesle yaşıyorum ya. İbneler dört yıldır hala da ne inşa ediyorsun ya? Ne inşa ediyorsun amına koyayım? Uzay mekiği yapar bak. dört senede uzay mekiği yaparsın amına koyayım ya. Ulan SpaceX dört senede mekiği dik indirmeyi buldu, Mars'a gidiyorlar amına koyayım. Bu orospu çocuklar iki tane banyo apliği takacaklar, sikeyim takamadılar. dört sene ya. dört sene. Sordum amına koyayım. Dün sordum. Aplik takıyoruz dedi. Var ya ben. Ee, ByNoGame'de aradığınız bütün oyunlar, Knight Online'a dair Gold Bar, Premium Cash, Item Pazarı, Ring, C S G O'ya dair skinler, key'ler, her şey burada. Üstelik destekleyeceğiniz yayıncıları da, bunlara ben de dahilim donate olarak, buradan destekleyebiliyorsunuz. Bunun dışında store'dan yayıncı ürünlerini satın alabiliyorsunuz. Aynı zamanda kendilerine ait sattıkları ürünler de var. Oyuncu ekipmanları var. Özel mousepad'ler var. Ee, efendime söyleyeyim işte Pop Sockets'tir, Street Design'dır, Hollywood'dur. Bütün ürünleri buradan bulabiliyorsunuz. Bunları alacak kartınız mı yok? Easy. Param ByNoGame kartla işte buradan bilgilerini öğrenebiliyorsunuz, neler olduğunu, ücretleri ve limitleri öğrenebiliyorsunuz. Para nasıl yatırılır, bayiler nerededir, nasıl kişiselleştirilir, bakiye sorgulama, kart sorgulama ve kampanyalardan haberdar olabiliyorsunuz. Ferit'in de dediği gibi iyi ki varsın ByNoGame.